Kullanmayız abi.
Evet.
İbo abi kullanır onu.
9 Mayıs Salı gününün gün sonu. Arkadaşlarımız 3-4 arkadaşımızın gün sonunun balığı. Burada bu benim balığım. İki tane güzel bir antenim var. Evet. Mustafa kardeşimiz yatarken antenini aldık da Mustafa kardeşimiz kalkınca.
<laughs> Balık durdu.
<laughs> Evet. Evet Şahin kardeşim.
Evet abi.
Bir daha bir ufak bir konuşma alalım. Nasıldı bugün?
Abi günün özeti şu şekilde. Sabahtan güzel başladık aslında ama biraz balık yine azlandı. Antenli mercan yeri dedin. Biz tabi biraz inanmadık gibi oldu. Bir yer değiştirdik, tekrar geldik, antenleri bulduk.
Evet.
Senin dediğin yerde antenleri bulduk. Gayet de güzel, zevkli bir av geçirdik. Teşekkürler abi her şey için. Tekrardan yüreğine sağlık. Herkese rast gelsin.
İlginiz alakanız için teşekkür ederiz. Her şey mükemmeldi. Herkese rastgele.
Sağ olasın. Evet Mustafa Bey.
Abi benim özetimi yaptın zaten. Sabah çok muhteşem başladım ava.
O şeydeydi. <laughs> Uyudum.
Öğleden sonra uyudum.
Uyandım.
Uyandırdılar beni.
Ama o uykudan da işte sizler gibi diğer balıkçılar da biraz şey yapsın diye onlara biraz bir nebze izinde bulundum.
Poşet var mı lan bunlarda?
Ondan yani, yoksa 10 numara 5 yıldız bir avdı benim için kendi adıma. Çok teşekkür ederiz. Eyvallah.
Bunlar mı?
İbrahim.
İbo abim de efsaneydi.
Buradayım.
Karagözlerin kralı.
Bugün güzel bir av geçirdik. Antenli mercanlarımız, karagözlerimiz doğal olarak merada balığımızı bulduk. Suat Kaptan her zamanki gibi.
Evet arkadaşlar. Neydi sloganımız? Haydi bakalım rast gelsin.
Makinelerden ses gelsin.
Makinalardan ses gelsin.
Gelsin.